Analitik düzlemde OX ve OY eksenlerine teğet ve merkezi -1, K olan ikinci bölgedeki çember denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Verilen bilgilere göre çember şekildeki gibi olacaktır. Çemberin merkezinin apsis değeri -1 olduğundan çemberin yarıçaplarının eşitliğinden dolayı ordinat değeri de artı 1 olacaktır. O halde k burada 1 olmalıdır. Merkez koordinatı -1,1 olacaktır. Yarıçapı da 1 birim olduğundan çember denklemi x eksi eksi 1'in karesi yani x artı 1'in karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 1'in karesi olacaktır. Parantez içlerini açarsak x kare artı 2x artı 1 artı y kare eksi 2y artı 1 artı 1 buraya eksi 1 olarak geçer. Artı 1 eksi 1'i götüreceğinden x kare artı y kare artı 2x eksi 2y artı 1 eşittir 0 olmalıdır. Cevap E seçeneği olmalıdır.